Herkese selam. Şöyle enerjik bir giriş yapmak istiyorum. Çünkü Güneş'in Aslan Burcu'na geçişini anlatıyor olacağım. <laughs> Bir yükselen aslan ve Güneş aslan olarak bu enerjiyi size aktarıyor olmam lazım, değil mi? Evet. Güneş 22 Temmuz 2022 itibariyle kendini en rahat hissettiği burca, yani evine, Aslan Burcu'na giriş yapıyor. Şöyle bir parantez açalım. Kral sarayına dönüyor diyelim. Ve Instagram'daki hikayemden de yazımı paylaşırken şu sözü söylemiştim. Aslında konu kralın çıplak olup olmadığıyla ilgili değildir çoğu zaman. Kralın gerçekten kral olup olmadığıyla ilgilidir demiş İdris Şah. <laughs> Ve bu dönemde bakalım bizleri neler bekliyor. Güneşin Aslan Burcu enerjisinde insanlar genellikle kendini rahat ve keyifli hisseder. Ciddi anlamda haritalarında kare açı ya da karşıt açı yok ise. Karşıt açıda ya da kare açıda aslında kendilerini baskılanmış, dışarıya doğru bazı şeyleri açıklayamayan, belki de hedefleri için kendilerine güveninin olmadığı bir zaman diliminde hissedebilirler. Bu noktada da profesyonel bir yardımla o enerjinin, sıkışan enerjinin nereye kanalize edilmesi gerektiğini öğrenmeleri gerekir. Aslında hiçbir enerji bizim için zorlayıcı ya da kötü, pozitif, negatif anlama gelmiyor. Bunu pozitife çevirebiliriz. Bazen kendi isteğimizle, bazen dışarıdan bir etkenle, bazen de kötü deneyimler yaşayarak. Güneşin Aslan Burcu'nda enerjisinin seyrinde dediğim gibi kişi kendisini ben merkezci ve ego temelli hisseder. Benim istediğim olsun. Daha çok yapmak istediklerine odaklanır, gitmek istediklerine odaklanır, söylemek istediklerine odaklanır. Bu nedenle cesur, aktif ve sosyal bir enerji içerisinde olacağız. Özellikle bir ay süresince. Öyle değil midir zaten Güneşi Aslan Burcu'nda olan <laughs> kişilerin genellikle hedefleri açık ve direkttir. Söylerler, lafı dolandırmazlar. İstediklerini o anda belli ederler ve o doğrultuda ilerlerler. İşte bu noktada aslında çok çalışanın, dürüst çalışanın, ne istediğini tam olarak bilenlerin biraz da kazançlı çıkacağı bir zaman dilimindeyiz. Eğer gerçekten ne istediğinizi biliyorsanız ve kendinize güveniyorsanız bu enerjiyi kullanmayı kesinlikle ihmal etmeyin diyorum. Tabii Aslan Burcu deyince aklımıza bazı konu başlıkları geliyor, değil mi? Öncelikle aşk. Çünkü aslan kalbi, göğüsü temsil ediyor ve onun içinde sakladıklarımızı. Romantik, eğlenceli bir zaman diliminde olacağız Güneş'in Aslan Burcu seyrinde. Hayatın keyif aldığımız taraflarına odaklanacağız. Belki de bunun için risk alacağız.
Sevecen, kendine güvenen, aynı zamanda da duygularını ve düşüncelerini biraz karşı tarafa dikte etmeye çalışan bir ruh halinde olabiliriz. İşte buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü Satürn Kova burcunda tam karşısında onu seyrediyor olacak. Güneşin Aslan Burcu seyrinde Koç ve Yay kombinasyonları için çok olumlu enerjiler var. Yani koçlar ve yaylar özellikle aşk, çocuklar, ikili ilişkiler, belki de risk almak hayatlarıyla ilgili bireysel haritalara göre bu değişebilir. Olumlu anlamda etkileniyorlar. Fakat Akrep, Boğa ve Kovalar için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Onlar için bu dönemde biraz zorlu enerjiler, hayatlarını zorlayıcı enerjiler. Daha doğrusu içte olanı dışarıya çıkartmakla ilgili zorlayıcı enerjiler olabilir. Boğa, Akrep ve Kova için. Aslanlar içinse yeni bir yıl yeniden başlıyor ve kaybettikleri fırsatları tekrardan odaklanabilecekler. Çünkü Jüpiter Koç burcunda. Bu ne demek? Jüpiter'le Güneş arasındaki olumlu açıda hayatlarımızdaki geçtiğimiz bir sene zarfında kaçırdığımız fırsatları tekrardan yakalayabileceğiz anlamına geliyor. Bunu görebilecek miyiz? Göremeyecek miyiz? Bu şansa ne kadar inanıp inanmadığınızla ya da şansı yakalamak konusunda ne kadar dikkatli olup olmadığınızla ilgili bir zaman dilimi. Şimdi Güneş dışında Merkür de Aslan Burcu'nda olacak. Bu demek ki meydan okumalar artabilir. Biliyorsunuz Merkür'ü Aslan'da olanların ulu orta konuştuklarını, şöyle yapacağım, böyle yapacağım, benim istediğim olur ama ben ne olacağım diye konuştuğunu ortalarda duyarsınız. Ya da duyduğunuzda bilin ki Merkür Aslan'dadır. <laughs> Kendi düşüncelerini kabul ettirmek ya da kendi düşüncelerinde haklı olduklarını çıkarmak için ortaya her türlü oyunu, kelime oyununu denerler. Onları ikna etmek için bir iki sihirli cümle var. Onu söylediğinizde hemen yelkenleri suya indirirler. Yani ama sen haklı olabilirsin ya da sen haklısın ama bak bir de bu taraftan bakmalısın dediğinizde aslında uzlaşıya gelecek karakterlerdir Merkür aslanlar, Güneş aslanlar. Dikine dikine gittiğinizde çok da fazla şansınız yok diye düşünüyorum. Ateş elementinin yoğunluğu yaratıcı ve ilham verici konuları aynı zamanda da sahne sanatlarını ön plana çıkaracak. Benzersiz olmak ve dramatize etmek konuları aynı anda hayatımıza giriş yapacak.
Kendini göstermek gibi konularda zorluklara işaret ediyor olabilir. Bu Satürn'le karşıtlı ve Uranüs'le olan kare açılarında devreye girecek. Yani 22 Temmuz ve 22 Ağustos arasında kendimizi ne kadar ifade etsek de bazı zamanlarda zorlanacağız, bazı zamanlarda alttan alacağız, bazı zamanlarda strateji yapmamız gerekebilir. Geçmişinde sır, gizem, öyle ya da böyle bir entrikanın içerisinde bulunduysanız işte Güneş'in Aslan Burcu seyrinde bunların ortaya çıkmasından korkuyor olabilirsiniz. Çünkü bu korkuyu uzun vadede hissedeceksiniz. Masum olanların menfaati için bu konular ifşa olabilir ve hak edenler hak ettiğini bulabilir diyelim bu süreçte. Peki Güneş'in Aslan Burcu seyrinde nelere dikkat etmeliyiz? Hayatınızdaki önemli kritik konuları kime anlattığınıza, sosyal medya kullanımınıza, sosyal medyada kiminle mesajlaştığınıza, iş ve kariyer hayatınıza, ilişkilerdeki iletişim süreçlerinize, paranızı ne için harcadığınıza, Uranüs'te kare yapacak, unutmayın bu çok önemli. Abartılı davranmamaya, niçin risk aldığınıza ve bu dönemde görülecek rüyalara. Bunlara çok dikkat etmeliyiz. Aynı zamanda da bu enerjileri yönetebilmek için A'nın haritasında Koç burcu yükseliyor ve 12. evde Neptün var. Bazı gizli güçlerin hayatınıza müdahale ettiğini hissediyor olabilirsiniz. Bir şeylerin olması için çok fazla hırs, inat yapıyor olabilirsiniz bu dönemde. Ama buna çok dikkat edip ağır ağır hızlı hareket edebilirsiniz. Yani şöyle bir deyim var ya, yavaş yavaş hızlı hareket et. Tam zamanı geldiğinde, tam yeri geldiğinde hareketi, hamle yapmak doğru olacak. Peki bunu nereden bileceğiz diyeceksiniz. Jüpiter Koç burcunda ve Güneş'ten çok güzel açı alıyor. Yani ne demek? İlahi akışa biraz da güvenmek demek. Burçların bu dönemde gündemleri ne olacak? Bunu yükselen burcunuza göre, ay burcunuza ve güneş burcunuza göre dinleyebilirsiniz. Koç burcu anın haritasına göre Koç burcu yükseliyor demiştim. Kendine güvenip adım attığınız birçok konuda destekleniyorsunuz. Kendi işinde çalışıyorsanız, yani kendi işinizi yapıyorsanız yaratıcılığınızın sınırlarını zorlamalısınız. Bu dönemde aşk hayatınız gündemde olabilir. Yalnız olanlar için sürpriz aşklar demiştim. Koçlar ve yaylar için özellikle. Evli olanlar için çocukları gündeminde olabilir.
Yeni bir çocuk haberi alabilirsiniz, yeni bir hobi edinebilirsiniz. Şanslı bir dönemde olduğunuz için riskli yatırımlardan gelir elde etme ihtimaliniz yüksek. Bu nedenle riski iyi yönetmelisiniz. Aile büyükleriniz için ya da bunların sağlığı için maddi konularda da zorluklar yaşayabilirsiniz sevgili koçlar. Peki boğaları ne bekliyor bu dönemde? Hayatınızdaki bitişlerin ve başlangıç yaptığınız konuların gündemleri gelecek önünüze. Yani geçmişin muhasebesini yapacaksınız. Gerçekten bunu ben istedim mi? Ya da ben bunu isterken acaba başkaları bana müdahale etti mi? Güneşin Aslan Burcu yolculuğunda kararlarınızı da sorguluyor olacaksınız. İçsel dünyanızda olup bitenlerle yüzleşmek zorunda kalabilirsiniz. Bakış açınızı yeniden değerlendirdiğiniz, aslında bu değerlendirmenin sonucunda hayatta ne kadar şanslı olduğunuzu hissettiğiniz günlerden geçeceksiniz. Geçmişten getirdiğiniz bazı yeteneklerinizi, bazı özelliklerinizi keşfetme fırsatınız olacak. Özellikle anne, baba ve yaşam alanlarınızda yapmak istediğiniz değişiklikler için yeterli maddiyatı ya da yeterli kendinize işte o motivasyonu bulabilirsiniz. Bu konular ön plana çıkıyor Güneş'in Aslan Burcu yolculuğunda. İkizler Burcu'na geldiğimizde neşeli, şen şakrak İkizler Burcu sosyal çevresi gelecekle ilgili planları ön plana çıkıyor. Planladığınız gelecek için nereden destek alıyorsunuz? Hedefleriniz gerçekten size mi ait? Ne kadar kendinizi dinliyorsunuz? Bu sorulara cevap aradığınız bir dönemden geçeceksiniz. Yakın çevre konuları, kısa yolculuklar, ticaret, alıp satma, araba alıp satma ticareti olabilir. Alım satım konuları yani gündeminizde olabilir. Kardeşlerinizle ilgili gündemleriniz olabilir. Kardeşlerinizden destek alabilirsiniz. Ya da siz kardeşinize ciddi anlamda destek olabilirsiniz. Bir karar vermek için, bir imza atmak, bir anlaşma yapmak için kendinizi hazır ve cesur hissedebilirsiniz. Güneşin Aslan Burcu yolculuğu size kim olduğunuzu yeniden hatırlatacak diyorum sevgili ikizler. Gelelim Yengeç burçlarına. Yengeç burcu kariyer ve maddi konularla gündeminiz meşgul olacak Aslan burcu yolculuğunda. Para harcama konusunda biraz savurgan olabilirsiniz. Bu nedenle Aslan yeni ayında özellikle 28 Temmuz'da yeni ek gelirler oluşturmak için hayatınızda bazı fırsatlar kapıyı çalabilir. Bunu yani o dönemde iyi analiz etmek lazım enerjileri. Çünkü ek gelirler ve kariyer yolculuğunuzda sizin maddi alanınızı genişletmek için güzel enerjiler var.
Sahip olduğunuz kaynakların büyümesi konusunda ciddi anlamda destekleniyorsunuz. Fakat bir o kadar da harcama eğiliminiz var. Yani geldiği gibi gidebilir. Bu dengeyi iyi sağlamalısınız. Merkür de Aslan Burcu'na geçiyor. Görüşmeler, anlaşmalar ve imzalar konusunda destek alıyor olacaksınız. Ağustos ayını özellikle kariyer ve iş alanında iyi değerlendirmenizi tavsiye ederim. Başak Aslan Burcu'na geldiğimizde Aslan Burcu'na es geçmeyelim. Çünkü <laughs> Güneş bütün ihtişamıyla tabii ki Aslan Burcu'na geçiyor olacak. Ve aslanlar, sevgili aslanlar, siz de yolculuk ederken kendinize olan güveninizi yeniden tazeliyorsunuz. Bir yıl boyunca neler yaşadınız, üzüldünüz, nelere çabaladınız? Artık yeni bir dönemin kapısını aralıyorsunuz. Özellikle 31 Temmuz itibariyle hayatınızda ciddi değişiklikler yaşayabilirsiniz. Bunlar dış etkenlerden kaynaklı ani bir şok yaşayabilirsiniz. Fakat bunu kısa sürede atlatmanızı tavsiye ederim. Çünkü iş, aşk, kariyer, yaşam alanı herhangi konularda, yani geminin dümeni sizi ciddi anlamda başa geçmeniz için ve gerçekten istediklerinizi yapmanız için destekliyor olacak sevgili aslanlar. İşinizi çok fazla şansa bırakmayın. Şansınızı kullanmanız bu dönemde çok önemli. Zaferlerinizi kutlayıp yeni hedefleriniz için planlar yapabilirsiniz. Bu dönemde çevrenizdeki insanlara, özellikle arkadaş gördüğünüz insanların çok da arkadaşınız olmadığını, aslında etrafınızdaki insanların neden sizin etrafınızda olduğu gerçekleriyle de karşılaşabilirsiniz sevgili aslanlar. Başak Burcu'na geldiğimizde iç dünyanıza yolculuk yapıyorsunuz sevgili Başaklar. Bu süreçte korkularınızdan, bağımlılıklarınızdan arınmayı isteyeceksiniz. Bunlar için adım atacaksınız ve bunun için de çok güçlü hissedeceksiniz. Hukuksal konularda bir neticelenme gelebilir. Belki kredi, belki borçlarla ilgili bir sonuçlanma, tamamlanma, bir borcu kapatma. Bunun için bir fırsat, bunu yakalayabilirsiniz. Hatta bu dönemde başınıza gelen olaylarla ilgili ilahi bir gücün sizi desteklediğini ciddi anlamda hissedebilirsiniz. Geçmişte yaşadığınız fakat anlam veremediğiniz bazı konuların bu dönemde hayrınıza olduğunu ve özellikle bir sayfayı kapatmaya hazırlanıyorsanız o sayfayı tekrardan açmak zorunda kalmayacağınızdan emin olmanız gerekiyor sevgili Başaklar. Gerçi siz ne olursa olsun gururunuzdan ödün vermezsiniz ama olsun, ben yine de hatırlatayım. <laughs> Dürüst ve kazançlı olanın, çalışkan olanın kazanacağı bu dönemde sizin çok fazla zorlanacağınızı sanmıyorum. Evet, sevgili terazi burçlarına geldiğimizde ateş elementinin göklerdeki hakimiyetinden tabii ki en çok da terazi burcu etkileniyor olacak. İkili ilişkiler, ortaklıklar ve açık düşmanlar konularında gelişmeler yaşadığınız bir dönem yaşayacaksınız. Partneriniz mevcutta hayatınızda bir ilişki varsa geleceğe yönelik yapılan planlar ve bu ilişkiyi daha ileriye taşıma kararları gelebilir. Gündeminizde bunlar olabilir. Yeni bir iş gündeminiz olabilir. Ne yaşanıyorsa yaşansın sizin hayatınızda sosyal anlamda sizi etkiliyor olacak. Bu noktada kararsızlığı bir kenara bırakın ve ne istediğinize kesinlikle karar verin sevgili terazi burçları. Tereddüt ettiğiniz, karar veremediğiniz durumların pek de telafisi olmayabilir. Akrep burçlarına geldiğimizde önemli bir karar aşamasında olacağınız dönemden geçiyorsunuz sevgili akrep burçları. İş hayatınızın ve çalışma arkadaşlarınızın ortamındaki değişiklikler sizin hayatınızda direkt olarak etkiliyor olacak. Tıpkı bir domino etkisi gibi bir trafikte seyahat ediyorsunuz ve yolda gördüğünüz bir kazadan dolayı direkt gitmek yerine yan yolları kullanmayı tercih ediyorsunuz ya da öyle bir durumda bırakılıyorsunuz. Bu nedenle yaşam alanlarınızda olan olayların etkisi sizin de hayatınızın yönünü değiştirmenize neden olabilir. Ne yapacağınıza ve hangi yöne gideceğinize karar verme noktasında kalacaksınız. Bu noktada kararlarına saygı duyduğunuz insanlara danışma ihtimaliniz yüksek. Size tavsiyem kimsenin etkisi altında kalmadan ya da etkilenecekseniz gerçekten kendi kararınızın olup olmadığından emin olmanız. Çünkü bu kararınızı sonbahar aylarında tekrar sorguluyor olacaksınız sevgili akrep burçları. Yay burçlarına geldiğimizde aşk hayatınız ön plana çıkıyor. Her şeyden önce aşklanıyorsunuz <laughs> sevgili yay burçları. Yaratıcı fikirleriniz, aynı zamanlarda çocuklarla olan iletişiminiz, belki de mevcut ilişkinizle olan iletişiminiz daha da artıyor. Hayatınızda biri yoksa yeni bir ilişkiye giriş yapabilirsiniz. Bu noktada şanslı bir dönemdesiniz ya da geçmişte tanışıp da flört ettiğiniz fakat devam etmeyen, çok hoşlandığınız biri tekrar hayatına giriş yapabilir ve onunla tekrar ilişkiye devam edebilirsiniz. İstediğinizi yapmak konusunda bencil olduğunuz bir dönemdesiniz. Çünkü ateş elementi biliyorsunuz ego temelli ve isteklerinizi diretme konusunda size fazlasıyla güç veriyor olacak.
Hobi alanlarınız gelişebilir. Fiziksel enerjiniz çok yüksek olacağı için bedensel enerjinizi nasıl harcadığınıza dikkat etmeniz lazım. Bu noktada bazen yemek yemeyi ya da su içmeyi unutabilirsiniz. Sindirim sistemi, beslenme ile ilgili, bağışıklık sistemi ile ilgili sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Bu nedenle işte enerjinizi nasıl yönettiğinize ve bedensel sağlığınıza çok dikkat etmeniz gereken bir dönem. Ve bu konuda aynı zamanda radikal bir değişikliğe gidecek olabilirsiniz. Beslenme sistemi, işte spor yapma alışkanlıkları, gündelik rutinlerinizle ilgili radikal bir değişiklik kararı da gelebilir. Akademik konular ve yurt dışı bağlantılı işlerde de şanslı olduğunuz bir dönemdesiniz. Bu konularda sonuçlanmada yaşayabilirsiniz sevgili yay burçları. Gelelim oğlak burçlarına. Sevgili oğlak burçları, aile kökleriniz, sizi siz yapan özellikleriniz, gelir ve gider dengeniz ön plana çıkıyor. Ev alma, satma, taşınma veya olduğunuz yerde daha da sabitleşme konularıyla meşgul olabilirsiniz. Kredi veya borç konularında bir sonuçlanma yaşayabilirsiniz ya da istediğiniz şeyleri yapabilmeniz için farklı maddi fırsatlar elinize gelebilir. Aynı zamanda da bu dönemde sizden saklanan bazı gerçeklerin ortaya çıktığına şahit olabilirsiniz. Bu noktada sinirlerinize hakim olmanızda fayda var. Daha gizemli konulara merak duyup araştırma isteği ya da bu konularda eğitim alma isteği duyabilirsiniz. Eşten gelen paylaşımlı gelirlerde bir gelişmeler yaşanabilir. Pasif gelirlerinizde istediğiniz çizgiyi yakalayabilirsiniz. Uranüs ve kat kavuşumu, yani Temmuz'un sonunda çocuklarınızla ilgili, çocukların eğitim hayatı, çocukların hayatı, çocuklara bakış açınızla ilgili radikal kararlar alabilirsiniz. Radikal değişiklikler olabilir hayatınızda. Sürprizlere açık olun çocuklar konusunda sevgili oğlaklar. <laughs> Geldik kova burçlarının gündemlerine, değil mi? Karşıt burcunda Güneş var. Karşıt burçta Güneş ilerliyor. Kendi burcunda Satürn ilerliyor. Düşün artık kovanın hayatındaki sirkülasyonu, aksiyonu, dinamizmi. Kova burcunun gündeminde yakın çevre, arkadaşlıklar, kardeşler, taşınma, yolculuklar, ticaret, araba alım satım, nerede yaşayacağı, aile gündemi, evlilik, belki partner, belki eş. <laughs> Ne kadar yoğun değil mi? Evet, kovanın hayatı biraz zor geçiyor bu dönemde. Kafaları çok meşgul. İkili ilişkilerinizde yeni bir dönem yaşayacaksınız. Burada sürpriz bir evlilik kararı gelebilir ya da sizi zorlayan bir ilişkinin içerisindeyseniz de aynı zamanda ayrılık kararı da verebilirsiniz sevgili kova burçları. Ailenizden bazı konularda destek alabilirsiniz. Özellikle Temmuz sonunda Uranüs ve kat kavuşumu yaşam alanınızı, Nerede köklenmek istediğinizle ilgili radikal bir karar vereceğiniz yönünde sinyaller veriyor sevgili kova burçları. Aslan yeni ayı ise her zamankinin tersine kalbinizin peşinden gideceğini söylüyor sevgili aslanlar. Biliyorum sevgili kovalar. <laughs> Biliyorum çok yoruldunuz. Sabredin, az kaldı. <laughs> Gelelim Zodyak'ın son burcu Balık burcuna. Sevgili balıklar, enerjiler olup biterken, güneş o burçtan o burca yolculuk yaparken aslında sakin, sessizce bazı şeylerin neticelenmesini bekliyor. Gündelik rutinleriniz, ofis hayatınız ön plana çıkıyor sevgili balıklar. Arkadaşlarınız, çalıştığınız ortamla ilgili gelişmeler bu dönemde çok önemli. Amirleriniz, yöneticileriniz ya da sizin yönettiğiniz kişilere dikkat etmenizde fayda var. Zira bu dönemde attığınız adımların sonbaharda sorgulanıyor ya da eleştiriliyor olduğunu göreceksiniz. Biraz uzun vadeli düşünmeye dikkat edin. İş değil, hayatın her alanında karar verirken bu dönemde dikkatli olmanız gerekiyor. Eğer iş değiştirmeyi düşünüyorsanız ağırdan almanızı tavsiye ederim. Maddi anlamda yatırımlarınız değer kazanabilir. Eğer kendi işinizde çalışıyorsanız daha fazla büyümeye gideceğinizi söyleyebilirim. Yaratıcılık gereken konularda daha istekli olacaksınız. Doğru adımlar atarsanız zamanında, gecikmeden, çünkü balıklarda biraz bekleme enerjisi, eyleme geçmeme enerjisi var. Doğru adım atarsanız bu dönemin kazançlı çıkanlarından olabilirsiniz diyorum sevgili balık burçları. Bolluk ve bereket dolu bir ay geçmesini diliyorum. Kanalıma abone olmayı, buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomda <laughs> görüşmek üzere. Burada da seyircilerimden biri <laughs> sevgili Fatoş'um camdan giriş yaptı. Herkese öpüyorum. Sevgiler.